Herkese merhaba. Bana da merhaba. 6. ayın 7'sindeyiz 2021'in ama 2021 videosu değil bu izleyip dinleyip takıldığınız video. Çift sıfırlı bir video. 2121 yılına sesleniyorum çünkü. Bugün değil yani. YouTube'un var ya, gelecekten gelip anlatan arkadaşların kaydettiği videolar. Bu da onlardan gibi değil ama onlar olduğu için 10 basamaklı çift sıfırlı. O yüzden onlardan. Yoksa 100'den olsa 3 sıfırlı olur. O yüzden dediğim o. Yani hoş geldin 2121. Şimdi değil, 100 yıl sonra. Şimdi 2121 yılındaki arkadaşlara o yüzden videoda ikinci kez merhabalar. Sizlere merhaba yani. 7. ayının değil, 6. ayın 7'si. Peki neden böyle? Veya nedir bu öyle? Yani bugün, şimdi demin dediğim gibi şimdi değil veya bugün de değil. Bakıyorsun ya şimdi sen videoya. Ben de yani baktığımdaki gördüklerimden bahsedeceğim şimdi. O yüzden sen 2121'deki arkadaşla konuşmak için kayıt altındayız şu an. Tarihe de vurgu yaptık ki günümüzün, çağımızın, dakikamızın mevzusu aşı olunsun mu? Şunu getirdim gelecekten seyreden arkadaşlara. Yapay zekalarınız aşı olsun mu olmasın mı? O gün yani bugün sizin o tartıştığınız o konuya ben bugünden size bir cevap olaraktan anlatmaya çalışacağım. Bu aşı bu. Bir tane ucu var. Gözüküyor mu? Öbür ucu yok. Öbür ucu o tarihte icat edip sizin o bağladığınız var ya, işte o şu an yok burada. Onun için orasını boş bıraktık.
Bizden de 100 yıl öncekilerinden kalan bir sözden o zaman yüzer yüzer gidelim. Yüzmeden fakat lakin. Diyor ki yukarıda bir yalan söyledim yukarıki köyde. Aşağıdaki köyde indiğimde kendim de inandım diyor. Yani sen orada bir şey anlatıyorsun. O bir süre sonra diğerleri de duya duya kulaktan kulağa oyundaki gibi en son başka bir cümle duyuyor ya o söylenen. Onun gibi başka bir hale geliyor ve en son diyor ki ben de inandım gibi oluyor. Yani olmuyor, anlamadın çünkü ben anlatamıyorum. Şöyle bir daha izah edeyim. Önce anlayan arkadaşlara bir cümle daha kurayım. Bu tarihte adamlar çıkıyor. Düz dünya anlatır gibi böyle yani en şey haliyle aşı şeyleri anlatıyorlar. Mikrop organizmaları anlatıyorlar. Koskoca profesörler ellerinde böyle işte ayva veya armut, onlar meyve olan odur. Anladın mı? Böyle gelirse diyor güneş tutulması olur falan diyor. Yani adam daha nasıl izah etsin bunu sana? Onun gibi aşı molekül bir de bir şey vardı onun mutasyonu nasıl olursa olur onlardan bahsediyorlar yani. Ben de o şekil bir bahis olacağı için, tamam mı? Yani öyle gitmez kardeşim. Aslı tanımıyorum ama aslı şudur. Diyor ki işte şu örgüt bütün dünyada sıkıntı yapıyor. Yanlış bilgilendiriyor. Üniversitelerde biyolojiler farklı anlatıyor. Aslında meğerse bizim insan genotipimiz şöyleymiş falan diyor. Bir örnek tabii bu. Misal olan bir şey değil bahsettiğim. Olanlar başka, olmayanlar başka. IQ'nüz mü? IQ'nüz mü kaç yani? Onu anlaman lazım. Veya başka bir yerde adam eksi 2 ile eksi 2'nin çarpımını artı 2 çıkartıyor. Ama aslında hiç gerçekte öyle değilmiş ve bunun gerçekte öyle olmadığını, o kurumun aslında hiç de öyle olmadığını ispatıyla koyup kurumu da mahcup edip onların da kabullenip şey yaptığı sonuçlar çıkıyor. Demek ki meğerse yani işin aslı hakikaten öyle değilmiş yani, anladın mı? Bilmem anlatabildim mi? Şimdi güzel kardeşim. Şimdi güzel kardeşim. 100 yıl sonraki çok daha güzel kardeşim. Tamam mı? Bu şekilde, anladın mı?
O dört bacaklı bir kurum var mesela, masa. Hep diyorlar ki bize işte yalan fotoğraf atıyorlar. Aslında o mankenler üstsüz, montaj yapıyorlar. O fotoğraflar hep Photoshop falan, tamam mı? Yani bunu sen o şekilde anlatarak gerçek de olsa ispatlasan da olmuyor. Ama farz edelim ki oldu, ispatlandı. Ne olacak? Sen bunu şu şekilde, ben öbür örneğime geçiyorum. Mesela sağlığın konusunda adamların sana yalan söylediğini, olmadığını veya başka bir iş için seni o şekilde kullandığını, ilaç satmak için mesela herkese ateşlendiriyorlar ki herkes aspirin satsın hesabı, tamam mı? Sen bunu ispatladın, gördün. Ne yapacaksın? Tamam hepsi hadi dünyanın düz olduğunu tamam herkes kabul etti. Yuvarlak diyorlar hala mesela. Tamam. Veya sağlığın için aspirin sana, tamam mı? Aşağı köyde sen de inandın. Tamam. Değil mi? Şimdi gene şimdiye geldim. Çift sıfırlı gidiyoruz ya. Bu arada bir sonraki videom da yüzlerden olacak. Yüzsüzlerin. O da 3 sıfırlı. O yüzden şimdi dedim. Daha birkaç sene öncesinden uzaydakiler var mıydı yok muydu olayı vardı bak. İlk baştaki atasözüne geliyor bak. Daha birkaç sene sonrasında onun uzaylıların aslında olduğunu, aslında birkaç tane mahalleden farklı farklılıklar olduğunu ve birkaç saat öncesine kadar aslında kulüplerinin olduğunu, futbol takımlarının olduğunu, federasyonların olduğunu, yani aşağı inene kadar o köyden o yalana yalana, tamam mı? Yalan muhabbeti oluyor sana aşağı köyde ben de inandım. Aynen bu şekilde, tamam mı? Masanın üzerinde sağlığın için bulunan aspirini ben sana ayıktırmaya çalışıyorum. Çünkü bulunduğumuz platformda YouTube'da, tamam mı? Devam mı olayı var. Tamamlamak için güzel kardeşim akıl veriyor değilim ben. Estağfurullah. En dedik gördüklerini yani analiz üzerinden. Sen bunu bak şöyle söyleyeyim sana. Benim şu anda yaşım kaç? Ne yapacaksın? Senin yaşın kaç? Onu ne yapacaksın? Bu anlattığım muhabbetlerin yaşı kaç? Ona bakacaksın. Adam ne diyor? Elinde telefon var, tamam mı? Günümüzde. Mesela bu şey var bunun. Isıran yılanlı bir oyunu var menşur. Onu oynuyor, tamam mı? Doktor bu adam, cerrah. Acile bir hasta geliyor, koşturuyor sedye. Adam yılanda böyle bir tane dönecek, başı alıyor ya yukarıdan geri dönecek. Yani 3 saniye onu her türlü IQ'nu hesaplar IQ ile. Hocam acil geldi. Oradan dönecek, aşağı indirecek. Düzlüğe giderken pause yapacak, tamam mı? 3 saniye. Hadi olmasın 1 saniye ya. Cerrah'tan bahsediyorum.
Doktor elinde onunla, misal tabii bu fıkra. Hiçbir hekim öyle bir şey demiyor. Başka şeyler diyorum, onu da belirteyim ki o öyle olmuş oldu olmasın. Döndürüp aşağı indirene kadar, oradaki pausaya kadar durup orada ekran başında kaybettiği bir saniye var. O bir saniyenin ben, tamam mı, kenarına koyayım. Bir yan tarafa geçeyim. Yani orada dursun. Elde var bir. Diğer 10 dolar geçiyorum bölme işleminde. Bak muhabbeti nasıl bölüyorum sana. Daha ne yapayım? Neredesin? Direksiyondasın. Tamam mı? Zaten trafikte araçla konuşmanın şeysi var. Cezası var yani. Konuşma diyor adam. Orada bir tane bir şey bakarken bir saniyeliğine böyle, tamam mı? Kırmızı yeşil de değil yani. Hiç fark etmiyor. Renk olsun olmasın ışıkta. Kavşaktan sen geçerken zaten başkası da geçiyor. Çünkü orası geçilsin diye bir kavşak. Oradaki bir saniyende böyle, anladın mı? Bir saniyelik oluyorsun. Bunlar oluyor mu? Oluyor. Olmuyor değil. Ne alakası varsa, hiçbir alakası yoksa bile çok alakasından, tamam mı? Alakadar edecek seni şimdi. Bugünden yeğenlerimizi, kardeşlerimizi hepsinin gözlerinden öpüyoruz. Bu çocuklar, tamam mı? Salgın koşulu var. Zaten arkadaş bilmiyorlar. Zaten o Counter sayfasından sonra hiçbir araya gelip okeyde, kahvede buluşan gençlik de kalmadı. Herkes okulda görürse 2-3 insan görüyor. Hiçbir çocuk insan görmeden büyüyor. Bu çocuklar yarın bir gün büyüyecekler, doktor olacaklar, avukat olacaklar. Biz onların eline kalacağız. O zihinde, o bilgide, o kafada insanlar olacak bunlar. Bu aşağı inen köyün yalandan bahsediyorum sana. O çocuk büyüdü. Arkadaşlık bilmiyor, dostluk bilmiyor. Top oynarken 9 aylıkta yere düştü diye hiç birbirinden kavga etmemiş. Başka birinin bir lafına nasıl parlıyor? Çünkü o kavga, o öfke şeyleri hep yaşaması, dağıtması gereken şeylerin hiçbiri yok. Günümüzün doktoru işte o bir saniye şeyi yapmıyor. Telefon orada şarjda duruyor. Tamam mı? Hemşirenin sesini duyar duymaz kapatıp telefonu koşuyor. Bizimki bahsettiğim 3 sene sonrakiler böyle bile olmayacak. Orada neler neler yapıp da, anlatabildim mi? Çünkü tek o var. Hiç arkadaşlık, insanlık şeyleri yok. Bu bahsettiğim bir tane başka bir şey ama anlatamadığım için daha fazla uzatmak istemiyorum. Anlayanlara çok başka bir şey daha diyeceğim. O adamlar o tarihte öyle kafalara gelmeden kardeşim sen bunları böyle masaya oturup o masadan bunları çıktısın ortaya, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Yani bir ilerletmen lazım. Herkes diyor ki komplo teorisi şöyle yapıyorlar, bize böyle yapıyorlar. Kardeşim sen okuduğun gazeteyi bir anlatıyorsun ya. Diyor ki adam 5000 sene evvel, tamam mı? Şu kutsalın şu satırına herkesin şöyle alışveriş yapacağını yazmış. Tamam mı? Tamam, sen araştırman başarılı. Ben sana teşekkür ediyorum. Yanlış hatalı değilsin de.
Yapman gereken o da değil bak. Öyle bir şey yapmışsan ne yapacağını ben sana öğretiyor değilim. Adam onu 5000 sene evvel yazmışsa bakın böyle böyle şeyler var. Demek ki bu adamlar böyle yapıyor diyorsun. Ama bunun çözümü ne dendiğinde hiçbiri diyor ki çözüm yok. Ben sana çözümünü de söyleyeceğim. Söyleyeceğim de bu videoda söylemeyeyim. Bir numarası inanmasan da Allah'a sığınacaksın. İki numarasını diğer videoda söylerim. Niye diğer videoda 10 dakikaya geçti? Şimdi diyecek ki bana video böldürüyor. Yani gördüğüm bir şeyi, tamam mı? Göz göre göre durumuna gidiyoruz. Ben onu anlatmak istiyorum her konuda. Anlatamıyorum ya. Bak canım sıkıldı şimdi. Kime ne anlatıyorsun ki? Hem o da var. Şu yapay zekalarınızın aşısını tamamlayın. Hepiniz yaptırın. Yapay zekalarınızı telefonlarınıza yaptırın. O evdeki hizmetçi robotlar var ya, onlara yaptırın. Bizim şimdi kendimiz herkes dünyada aşı oluyor. Bizim aşımız ayrı. Sizin bahsettiğim 100 sene sonraki arkadaşlara konuşuyorum. Onu bir tamamlayın, tamam mı? Tamamlayın ki onu. Böyle video bulduğunuz zaman başka zaman yani çıkmıyor. Bir de bir insanın, tamam mı, bir tane link atması için şuraya onu ekleyeceğim. Tam göremiyorum da. Bak tıklayın geliyorum.